Değil mi? Bunun bir tarikat mensubu olmadığını bana inandıracaksınız. Allah çarpar onları. Sizi. Ama bu kadar. Kimseye bir şey söylemiyorum. Benim işim budur. Kürt Yahudi devleti kuruluyor diyorum. Bu devlet kurulduğu zaman iki kişinin heykeli dikilecek. İki sene. Bir İsmail Cem'in otuz altıncı paralelde, iki.
İsmail Cem.
Evet, o kurdurdu. Dışişleri. İki, Abdullah Gül'ün. Hala giderken P K K'yı defedin, her şeyi. Kimse ne yapabilirsin? Şu haline bak, şu dört yüz milyar dolar borcum var. Haftada bir milyar faiz ödüyorsun. Bir tek istihdam yapamıyorsun. Bir de onu söylüyor. Orada bilmem ne yapacakmış. Sen neyden bahsediyorsun? Ha peki P K K'yı onlar attılar. Öbürünü Amerika yaptılar. Üzüntülerimi söyleyeyim Yaşar Paşa Hazretlerine. Amerika'ya teşekkür edin. Hava sahasını açtılar diye. O zaman tezkereye koysaydınız. Amerika hava sahasını açarsa biz de oraya gideriz. Böyle şeyler olmaz. Böyle şeyler olmaz. Böyle şeyler olmaz. Böyle şeyler olmaz. Heh. Heh. Siz bizim, bizim aklımızı mı alacaksınız başından? Bundan önceki Genelkurmay Başkanı ne diyor? Sınır
S S K e, sınır ötesi operasyonlar bitirilemez diyor.
operasyon olmazsa bitirilme. E siz sınır ötesi operasyon bile yapmadınız.
P K K.
Sınır ötesi operasyon bile yapmadınız. Artık benim bu konuşmalarımdan sonra ilkokul çocukları da biliyor. Hava harekatıyla hiçbir şey olmaz.
Geçen hafta bunları çok konuştuk hocam.
Tamam, tamam ama hocalık tekrar, tekrar.
Şimdi hemen hemen şeye gelelim.
Tamam, geldik o noktaya. Bir dakika geldik, geldik, geldik o noktaya. Nedir o nokta? Ondan önce de söyledi. Bir başka, bir başka laf daha çıkarttı ağzında. Yusuf Ziya Özcan. Ne dedi?
Evet, türbanla ilgili.
Hayır, hayır o ayrı. Dedi ki asistanlığı kaldıracağım dedi.
Hı hı.
Ha, ne yapıyorlar bunlar? Bu hükümet ne için? Cumhuriyetten beri ne müessese varsa bunları yıkmak için geldiler bunlar. Amerika'da da varmış. Doktora yapmak başkadır, akademik kariyer başkadır. Onlar gelir yetiştirirsin. Yardımcı üye olur. Bir de ben üniversite profesörüyüm. Ben hem ODTÜ'de yaptım, hem Gazi'de yaptım, hem başka yerde yaptım. Öyle bir de gerçek dışı. Efendim alıyoruz, almıyor. İstediğiniz zaman atıyorsunuz. Ha, ne yapmak istiyorlar güzel kardeşim? Bu globalizasyonda hiç kimsenin hayatta güvenliği olmayacak. Fransızca ona prekarite denir, prekarite. Yani iğretilik. Sen oraya getireceksin. Yedi yıl senin eline bakacak. Sonra alır mısın almazsın. Bütünüyle.
Yani bir korona hocam bir
Cumhuriyetin, Cumhuriyetin bin yedi yüz seksen dokuzdan beri, yani Fransız Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz yirmi üçten beri Türkiye Cumhuriyet'te ne kurum varsa bunlar Abdullah Gül, Erdoğan o kurumları yıkmak için, bu söyledikleri üniversiteyi yıkmak için ve bu rektörlerin bir kısmı da hemen asistanları atmaya razı oldular.
Siz ama bu hükümete hiç inanmıyorsunuz hocam.
Hı. Ha, neyi?
Hiç inanmıyorsunuz. Yani Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıktıklarını, söylemlerine.
İnanıyorum. Hayır, inanıyorum. İnanıyorum. Bunlar yıkıcıdır. Bunların yıkıcı olduğuna inanıyorum.
Yani Cumhuriyet'in değerlerini kullanarak.
Ha, ha bunları da söylüyorum. Bakın, bakın, bakın. Abdullah Gül'ün oturduğu makamda hiçbir hukuki yanı yoktur. Yeni kitaplarımda bunu göstereceğiz. Nuri Alan Hoca bunu yazıyor. Üstad, Danıştay Başkanı. Sabih Kanadoğlu, en büyük hukukçular bu. Ben onlardan öğreniyorum. Hiçbir yerde bin dokuz yüz, iki bin iki seçiminde meşruiyetten yoksundur. iki bin yedi meşruiyetten yoksundur. Abdullah Gül'ün hiçbir meşruiyeti yoktur. Abdullah Gül'ün oradan inmesi meşrudur. Bunları herkes bilsin. Ha, üniversite bunlar yıkmak içindir. Her taraf paralı üniversite. Amerika'da varmış. Oh! Amerika'da bir yığın paralı üniversite var. Amerika'da çift meclis var. Alıyor musun? Amerika'da her şeye rağmen bir hukuk egemenliği var. Alıyor musun? Amerika'da zannediyorum o da saralı, epileptik, böyle şaplak atıyor, bilmem ne yapıyor. O bile bilmem ne ilkokuluna ad verilmesinin burada var. Siz bana oryantal despotizmi söylediniz.
Evet.
Tayyip Bey diyor ki, bu, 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 Hürriyet gazetesi iki okula da onların, Tayyip Bey'in ilkokullara hangi isim verileceğini söyleme yetkisi yoktur. Burası aşiret değildir. Onun kurulları vardır. Bunu iyi bileceksiniz. Kimse kurullarına danışmadan, planlaması yapılmadan, yazışmaları yapılmadan o taburu yerinden oynatılamaz. Ayrıca orduya söylüyorum, biz biliyoruz. Sizin kulağınız böyleyse biz biliyoruz. Onun arkasından muhafız alayında polislere verecek. Beşir Atalay'ın polisleri. Korkuyorlar, korkuyorlar, zır zır tutuyor. Ben ne yapıyorum? Ha, on dört. Tayyip Bey'in, Tayyip Bey'in, Tayyip Bey'in iki bilinci var. Bunları yeni kitabında göreceğiz. Öyle hikaye değil. Tek bilinçli olan insan valiler kömür dağıtsın demez. Kelle demek onun üzerine ağza gelinen lafları söylemez. Onların hepsini yazıyoruz. Bakın on dört Nisan mitinglerinden sonra bir hafta içinde Tayyip Bey'in konuşmasına bakın. Mezar, mezarım iki metre. Öldü desinler. Musalla taşı tir tir titredi o zaman. Şimdi de titriyor, birazcık da canı sıkkın. Bu Abdullah Gül de fazla geziyor. Bazıları yaz, ne işin var sizin orada? Bir hafta önce öbürü gitti. Ne işin var? Ha, Amerikan lobisine bak ben geldim. Ben şunları şunları yaptım, hesabını vereceğim.
Bunların ciddiyeti yok. Yusuf Ziya kimse üniversiteleri yıkmak için oraya gelmiştir. Teker teker bütün Merkez Bankası'nın oraya. O Merkez Bankası'nın adını kimse bilmez. O Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası değildir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır. O senin cumhuriyetinin merkezinde olur. Beni mi kandıracaksınız? İşler oradaymış. E, bir de inter, inter, internet, bravo, bravo.
Hakikaten bu iletişim çağında, bu iletişim çağı, bu telekomünikasyon varken burada ne işin olması lazım?
Ağzından bal akıyor. Olur mu?
Niçin olsun?
Siz Paris'in merkezine gidin. Paris'in merkezinde hiçbir bina kalmadı. Hepsi etrafa yayıldı. Basıyorsun, konuşuyorsun. Aç Messenger'ı konuş. Aç bilmem neyi konuş. Herkes konuşuyor. Beni çalıştırmıyorlar. Kim? Tayyip Bey, benden öğreneceğiniz var. Siz orayı Avrupa'nın orada bir no man's yapıyorsunuz. Bir büyük Beyrut. Antalya'dan orada. Bakın o kadar dindarlar. Fahişeliğe, şunlara bunlara hiçbir karşıtlıkları yoktur. Hırsızlığa karşıtlıkları yoktur. Türkiye üçe ayrıldı ey kavmi Türk. Orada gidiyor. Abdullah Öcalan söylemiş, ben ona, ben de o fikirdeyim diyemem. Ama Serdar Akinan, ben de katılıyorum diyor. Biz bunlar açık.
Evet.
Ha, ben hangi fikirdeyim? Ben şunu söylemiyorum. Hiçbir şey söylemem. Ama Barzani internetlerine bakın. dört yüz sayfa her hafta hakkımda yazıyorlar. Ne yazıyorlar? Abdullah Öcalan iyi bir Kürttü, Yalçın Küçük onu Kemalist ve Türkçü yaptı diyorlar. Evet. Ben ne diyorum? Ben bunları söylemem.
Bu ama e, bu ciddi, ciddi bir iddia hocam. Bu sizi e, acaba yüceltmek midir yoksa yermek midir? E, o anlamda mı söylüyorlar?
Bilemem onu. Diyor ki Akinan, bugün de Akinan'a rüşvet diyor, yöneticileri sayıyor. Mustafa Karasu tanırım, Rıza Altun tanırım, Cemil Bayık tanırım, Turan Kalkan tanırım, Abdullah Öcalan. E, bunlardan Duran Türktür, Türkmendir. Bir bölünmeden bahsediyor. Ben bölüneceğine inanmıyorum. Ben Hürriyet Gazetesi'nin pompaladığı gibi Ayşel, Aysel e, ve Leyla arasındaki iş, e, çatışmayı da önemsemiyorum.
Tuğluk.
Çünkü, evet, eninde sonunda Türkiye Kürtleri Barzani'yi kabul etmezler.
Leyla Zana ile Aysel Tuğluk arasındaki D T P içindeki.
Amerika iki Kürt devleti kurmak istiyor burada. Biri bizimkilerden, öbürü o taraftan. Biri bizimkilerden, öbürü o taraftan. Onlar bir de izin verin. Bu kartımı buldum, arıyordum. Bu Halkaut Hakim'in doktora tezinde benim benim Paris'te Sorani hocamdı. Bu da Süleymaniye'den bir Kürt. Çok hoş bir şey.